Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün fıkıh dersimizde namazların kazasını işleyeceğiz. Yani vaktinde eda edilmeyen ve sonradan yerine getirilen, kaza edilen namazlar hakkında inşallah dersimizi icra edeceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Enes'ten gelen bir rivayette şöyle buyurdular. Men nesiye salaten, kim ki namazını unutursa fel yusalli izâ zekeraha, zikrettiği, hatırladığı zaman ne yapsın? O namazını kılsın. Yani kaza etsin. La keffarete leha, la keffarete leha. Onun için herhangi bir kefaret yoktur. İlla zalik, ancak bu vardır. Yani bunu, yani eda edilmeyen namazı sonradan kaza edilirse bu yeterlidir. Dolayısıyla 5 hadis kitabımızda geçen bu Hazreti Enes'in bu rivayetini tabi sizlere hatırlatmak isterim. Ve böylelikle şimdi dersimize geçebiliriz. Evet. Babu kazâil fevaiti. Evet, fevait fevtin çoğuludur. Yani geçen namazların kaza edilme babı. Yani bölümü anlamında. وَمَنْ kim ki fatethu es-salatu, namazı geçerse, onun namazı geçerse kavaha, ne yapsın? O namazı, geçen namazı kaza etsin. İzâ zekeraha, hatırladığı zaman. Ve kaddemeha lüzumen ala salatil vakti. Tabi ne yapsın? Onu takdim etsin. Lüzumen ala salatil vakt. Yani kılınacak vaktin namazından önce onu mutlaka yerine getirsin. Eğer üzerinden bir namaz geçmişse şayet. İlla en yekhafa. İlla en yekhafe. Çünkü burada en nasibe ne yapıyor? Fiil-i muzari'nin sonunu ne yapıyor? Nasip ediyor. İlla ki burada müstesnadır. Müstesna edatıdır. İlla en yekhafe. Yani korkarsa ne? Fevate. Fevate salatil vakt. Vaktin namazının çıkmasından korkarsa bu müstesna. O zaman ne yapacak? Vaktin namazını kılacak. O geçen namazı sonradan kaza edecektir.
Fe yukaddimu salate takdim eder. Ney? Salatel vakti burada nerede fail? Fe yukaddimu yani huve, burada huve var. Çünkü her fiil fail alır. Burada müstetirdir. Kapalıdır. Yani şunun altında ne var? Şu fiilden sonra huve zamiri gizlidir burada. Fe yukaddimu takdim eder kim? Huve o salatil vakti, vaktin namazını ne yapar? Takdim eder. Thümme sonra ne yapar? Yakziha üzerinden geçen namazı ne yapar? Kaza eder. Kaza, kaza, kazi buradan geliyor. Fekazâ rabbuke diye bir ayet-i kerime var ya. Ve kazâ rabbuke ellâ ta'budu illa iyyah diye başlayan ayet-i kerimede aynı efendim fiil geçmektedir. Dolayısıyla bunu da hatırlatmak isteriz. Fe in fatethu salavatun, eğer üzerinden birçok namaz geçmiş ise şayet. Fein eğer in şartiye, daha önceki derslerimizde bunu söyledik. Fatet geçmiştir. Fate fevt. Hu onun salavatun namazları geçmiştir. Yani birçok birden fazla kaza namazı var. Üzerinden geçmiş. Ne yapar? Rettebeha onları tertip eder. Fil kazayı kazayı yerine getirirken. Yani hangi? Yani sabah, öğlen, ikindi, akşam ve yatsı normal günlük kıldığımız namazlar gibi namazları o şekilde tertip eder ve o şekilde kılar. Kema vecebet, bak burada söylemiş. Kema vecebet, kema vecebet, vacip gerekli olduğu gibi fil aslı yani diğer namazlara, günlük kıldığımız namazlarda olduğu gibi. Biliyorsunuz burada çok önemlidir bu. Sahibi tertip diye bir şey var. Değil mi? Üzerinden bak illa burada söylüyor zaten. İlla ancak diyor en tezidel fevaitu. Eğer ziyade olunmuşsa şayet, yani geçen namazlar fazla olmuşsa nerede, nasıl, ne üzerine? Ala ol bir şey üzerine sitte selevatim. Yani altı vakitten fazla üzerinden geçmiş namazları varsa şayet o zaman sahibi tertip olmaktan çıkmıştır. O normal günlük kılamadığı namazı kılar, sonradan kaza yapar, kılar. Ama altı vakitten az üzerinden namaz geçmişse şayet, diyelim ki ne yapmıştır? Öğle namazını kaçırmıştır.
İki namazı girmiştir. İkindi namazına ne yapacak şimdi bu adam? Sahibi tertip olduğu için altı vakitte üzerinden geçmemiş. Bu zat ne yapacaktır? Önce üzerinden geçen öğle namazının farzını kaza edecek. Ondan sonra ne yapacak? İkindi namazını kılacaktır. Sahibi tertip olduğu için. Tabi bunları burada antiparantez böyle açıklamaya çalışıyorum ki daha iyi anlayalım. Ve fe yaskutu, eğer şayet 6, şurada bakınız, sitte 6 vakit salavat namaz üzerinden geçmişse şayet fe yaskutu düşer. Et tertibi, bak burada demiş onu. Et tertip, tertip düşer. Sahibi tertip olmaktan düşer. Fiha bu namazlarda. Dolayısıyla demek ki 6 vakit üzerinden geçmişse şayet bu sahibi tertip olmaktan çıkmıştır. Ne yapacaktır? Vaktin namazını kıldıktan sonra diye efendim kazalarını yerine getirecektir. Ve bu şekilde tabii kısa olarak bu videoyu yaptım ki başka bir başlık var. O başlığı efendim işleyeceğiz. Şimdi bu kadar söyleyelim ve şunu unutmayalım ki Kur'an-ı Kerim'de hani eğer hastaysanız, yolcu iseniz efendim ne yapın? Ramazan orucunuzu efendim iftar edebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Sonradan kaza etmek üzere. Demek ki ibadetlerde kaza vardır. Kaza dolayısıyla namazlarda da bütün ibadetlerde bu şekilde kaza mevcuttur. Bunu inkar etmenin bir anlamı yoktur. Bazı insanlar maalesef din adına konuşan insanlar bu noktalarda ileri geri efendim konuşuyorlar ve dolayısıyla gençlerimizin kafalarını çeliyorlar. Bunları aldanmayalım. Çok okuyalım, çok okuyalım ve ehli sünnette kalalım. Bunlara dikkat edelim inşallah. Allah'a emanet olunuz.